Evet, şimdi arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar çığır atlattık dedik. Hani ne çığırsa yani icatları yapan benim, kullanan dışarı askeriye soruyor. Bu mu çığır atlamak yani biz o icatları Amerikan askeriyesi kullansın diye mi yaptık? Ya da dışarı askeriyeleri kullansın diye mi yaptık? O ülkede o icatlarım tamamen Türkiye'ye aittir. Bu konuda tekrar yineliyorum. Bu konuda taviz vermem. Ha, Türkiye insanı kalkınsın diye yaptım ben. Zaten açtık sınırında. Amerika bize icatlarını paylaşıyor mu acaba? Füzelerini, uçaklarını paylaşıyor mu? Şöyle bir düşünün arkadaşlar. Hak vereceksiniz. Amerika habire bir faizi konduruyor. Dışarı Japonya'sı, Maponya'sı hepsi faizi konduruyor. Fransa'sı. Türkiye'den nemalanmaya çalışıyorlar. Türkiye'ye mal satmaya çalışıyorlar. Türkiye'nin parasını çalmaya çalışıyorlar. Yani tamam ticaret yapıyorlar, bir şey demiyorum ama parası gümbürtüye gidiyor. Yani o zaman bunun gelişmişlik neresinde bunun? Biz dışarıdan uçak alıyoruz, drone alıyoruz. Gelişmişlik neremizde? Bir dışarıdan hala petrol alıyoruz. Ondan sonra gaz alıyoruz. Gelişmişlik bunun neresinde? Gaz fiyatları artıyor, petrol fiyatları artıyor. Başkan şimdi gözümüze baka baka yalan söylüyor. Diyor ki Gabar Dağı'nda petrol buldu. Gabar Dağı'nda petrol bulursa ben daha ne istese veririm. Karadeniz'de gaz bulmuş. O da yalan. Yalan yani arkadaşlar. Yani sizi resmen kandırdı yani. Gelişiyoruz diyor. Habire bir dolar artıyor, sterlin artıyor, İsviçre parası, İsviçre kronu artıyor. Hepsinden boş para çekmiş çekmiş, yandaşlarına yedirmiş. Yandaşları da hiç demiyor ki Allah rızası için ben bu para nereden geliyor? Ben bu parayı niye yiyorum? Bu milletin parası. Bu para haram mı, helal mi? Hiç sormuyorlar kendine. Sakallarını takıyorlar, tamam. Ya sakal herkeste var ama eşekte de sakal var yani. Yani Allah'tan korkar insan. O parayı yemeye korkar. Sonra 5 maaş alıyorsun. Sen onu hak ediyor musun? 5 maaş. 5 maaşı hak eden tek bir insan varsa o da benim. Kaç tane sayılı icadım var. Hani benim maaşlarım? Yok. Sen gidip oradaki buradakine maaş veriyorsun. Onlar maaş mı hak ediyor? Ne icat yapmışlar? Ne Türkiye'ye ne gelişmişlik vermişler ki sen onlara maaş tanıyorsun? Sen kendine 400 bin lira maaş tanıyorsun. Onu hak ediyor musun? Yaptığın bütün fiyaskoları görüyoruz Recep Tayyip Erdoğan. Sayısız medyadaki insanları tıktırmışsın. Neymiş senden olmadıkları için. Sen ya suçlusun yani. Boş boşuna gizleme bunu artık. Ve iktidardan git yani.
Açık söyleyeyim sana. Sonra diyorsun ki Almanya bizi kıskanıyor diyorsun. Almanya'nın kıskandığı falan yok bizi. Almanya gayet iyi yerinde duruyor. Almanya bir kere sahte para bile basıyor. Vatandaşını tatmin etmek için. Amerikan dolarını basıyor, ülkesini habire bir ileri çıkıyor. Orijinaliyle aynı kalitede sahte para basıyor. Sen de Amerika aynı basıyor. Sense burada yatıyorsun. Bir para basma makinen bile yok. Yani sen Amerika, Almanya sen nereni kıskansın? Sen gelişmiş uçak yapamamışsın, gelişmiş drone yapamamışsın, gelişmiş tank yapamamışsın. Amerika, İsrail senin nereni kıskansın? Olsa olsa seni basit bir insan olarak görür. Zaten onların tabiatında var bu. Öbürlerini hep altta görürler. Öbür insanları yok sayarlar. Üçüncü sınıf vatandaş sayarlar. Yok etmek için uğraşırlar. Amaçları budur yani. Sizin gelişmişlik dediğiniz şeyde gerileşmişlik var, katillik var, katillik ruhu var. Hani nerede insan hukukları, insan hakları? İnsan hakları, insan hakları deyip duruyorsunuz. Ne, bu mu sizin insan hakları? Arapları öldürmek mi insan hakları oluyor? Ya da Filistinlileri katletmek mi insan hakları oluyor? İnsan hakları bu mu yani? Olmaz arkadaşlar. İnsan hukuku bu değil. İnsan hukuku bu değil. İnsan hukuku katillikler. Katillik girdi mi araya sizin gelişmişliğiniz kalmaz. Siz o zaman bir tane isminiz vardır. Adınız suçludur. Sonra mesela dövizi indireceğim diyordu hatırlıyorsanız. Hep kişi başına 100 dolar, 1000 dolar düşecek diyordu. Nerede arkadaşlar bunlar? Göreniniz varsa bana bir tanesi söylesin. Bunlar Recep Tayyip Erdoğan söylüyordu. Hani nerede o paralar? Peki 128 bin lira milyar skandalı Recep Tayyip Erdoğan zamanında. Normalde istifa etmesi gerekirken niye istifa etmedi? Hala bakan değiştirmeye çalışıyor. Hala partner değiştirmeye çalışıyor. Ya sen istifa edeceksin, sen onlar değil. Onlar da istifa edecek ama sen de beraber istifa edeceksin. Recep Tayyip Erdoğan. Anlatamadık galiba. Yani senin yaptığın fiyasko. Kaç tane fiyasko yapmışsın? Cumhuriyet'in ne kadar kazandığı fabrika varsa hepsini satmışsın, başka ellere geçmiş. Bunun suçlusu kimse Recep Tayyip Erdoğan. CHP'yi niye suçluyorsun sen? Kılıçdaroğlu'nu niye suçluyorsun? Tabii Kılıçdaroğlu milliyetçi, onun için suçluyorsun değil mi? Kılıçdaroğlu Atatürkçü, onun için suçluyorsun. Tabii işine gelmiyor Recep Tayyip Erdoğan değil mi? Ben de Atatürkçüyüm, ben de suçlayacaksın. Amacın bu senin. Önüme geldiğimi öperim. Gerisini de dikerim havaya. Anladınız siz ne dediğimi. Yani sizin Recep Tayyip Erdoğan'ınız bu. Allah mallah masallarıyla milleti aldatıyor. Zavallı insanlar da, dine inanan insanlar da bunun arkasından gidiyor. Yazık ya, acıyorum o insanlara. Hani ben de dine inanan bir insanım. Ama insan ağzı aklını kullanır ya.
Yani bu Allah mallah masallarıyla insanları aldatan insanlara yazık, günah ya. Hani gerçekten bir şey din adamıysa ona bir lafımız yok ama yani çoğu sahtekar arkadaşlar onlar ya. Gidip karılarla kızlarla paraları yiyip ondan sonra fuhuşlarda muhuşlarda yedikten sonra zina, tecavüz yaptıktan sonra bilmem ne yaptıktan sonra din adamlığına soyunuyor. Bu nasıl din adamlığı? Ya da nasıl Alevilik, nasıl Sünnilik ya da nasıl Hristiyanlık? Bunlarla alakası olan bağdaşan şeyler değil. Yapmayın arkadaşlar bunu ya. Lütfen yapmayın yani. Elinizi bir vicdanınıza koyun ya. Bu ülkeyi emin ellere teslim edin. Kılıçdaroğlu'na teslim edin. Kılıçdaroğlu paşamıza. Özgür Özel'e teslim edin. Veli Ağababa'ya teslim edin bu ülkeyi. Yeter artık, bıktık sizden gerçekten. AKP rejiminden, MHP rejiminden bıktık. Yani al birini vur ötekini. Sırf o benden diyor, sen benden değilsin diyor. Bu nasıl bir anlayış ya? Türk halkı mısın sen? Türk halkı mısın? Türk halkının ayrısı gayrısı olmaz. O senden bu benden olmaz. Türk halkı Türk halkıdır. Türk istiklalini, Türk hukuklarını korur. Atatürk'ü sever. Atatürk'ü kollar, büstlerini kırmaz. Atatürk'ün büstünü kırmak demek, Atatürk'ü kırmak demektir. Atatürk bir put değildir. Atatürk inandığımız bir liderdir. Ülkesini koruyan bir liderdir. Karlar altında yatmış bir liderdir. Savaşta bulunmuş bir liderdir. Ülkesini kollayan bir liderdir. Kaç tane çıkartması, kaç tane bayramı olan bir liderdir. Atatürk her şeydir. Atatürk'e sarhoş derseniz sizin utanmanız yok demektir. Atatürk'e sarhoş diyemezsiniz. Atatürk bir gururumuzdur. Onurumuzdur, şerefimizdir, haysiyetimizdir, kuvvamızdır. Atatürk, o ulu hakanlarımız bizim kurallarımızdır, her şeyimizdir. Biz onları severiz. Türkiye'mizdeki fabrikalarımızı kollayacaksınız arkadaşlar. Türk yerli imalatlarını kollayacaksınız. Gerekirse fazla alışveriş edeceksiniz ama kollayacaksınız. Sizden bunu rica ediyorum. Paranız varsa eğer. İmalat açmak için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. Ne imalatı varsa, parfümünden tut, bisküvisine kadar önemli temel ihtiyaç malzemeleri en azından. Bunlara ihtiyacımız var. Dondurma, kola, bu tür fabrikalara ihtiyacımız var bizim. Ondan sonra pizza fabrikalarına ihtiyacımız var. Yerli pizza fabrikalarına. Yani bir şeyler yapmaya çalışın. Elinizden gelen kağıt fabrikalarına ihtiyacımız var. Kağıt tesislerine ihtiyacımız var. Ağaçlara ihtiyacımız var. Köylüye ihtiyacımız var. Koyunlara ihtiyacımız var. Davarlara ihtiyacımız var. Sığırlara ihtiyacımız var. Ama hepsi bu ülkenin vatandaşı. En önemlisi bu ülkenin vatandaşına ihtiyacımız var. Birbirinize karşı çakallık düşünmeyeceksiniz. Eğer çakallık düşünüyorsanız sizde bir problem var.
Yani ben o satıcıya 100 liraya değil 120 liraya satayım. Öyle yok. Onun hakkı 100 liraysa 100 lira almanız lazım. Öyle bir şey yok. Şeker 1 lirayken 30 liraya çıkaramazsınız. Peynir 10 lirayken 100 liraya çıkaramazsınız. Böyle bir şey hakkınız yok. Süt 1 lirayken 100 liraya çıkaramazsınız. Böyle bir şey hakkınız yok. Ülkenin geleceğe bekası söz konusudur. Yani gittikçe pahalılaşır, gittikçe pahalılaşır. Bir anda zengin olmaya çalışmayın arkadaşlar. Zaman zaman olun, rica edeyim ya. Ya ne kadar bu zenginlik merakınız. Ondan sonra birbirinizi kazıklamak için uğraşıyorsunuz. Yabancılara kiralık yerler tanıyorsunuz.